Bir okuyabilir miyim? Tabii lütfen buyurun okuyun, ben de bakayım beraber. İş bu sözleşme aktif fer'i bir nitelik taşımakta olup tali hakların nevi şahsına münasır etkileri bilmukabele hattı hümayun ve o satıh rücu eder. Bunu Arapça yazsak daha iyi anlamam. <laughs> Ben sizin için sadeleştireyim. Şimdi münferit kişiler itidalli yaşamları boyunca menkul ya da gayrimenkul değerlerini içtimai olaylar çerçevesinde ve elzem şartlar gerçekleşince tuti mucize-i kuyem cevri dilber tanı düşmen ahuya zebun etti beni felek. Biraz vaktim var. Bir şeyler ikram edeyim size. Cafer Bey. Yettim beyim. Ortalık çok karışık. İttihatçılar ayaklanmış. Harbiye Nazırı Nazım Paşa yazmış. Garp cephesinde de söylentiler var. Harp çıkacakmış. Ruslar çeteleri ayaklanmış. Ben bir çıkabilir miyim bir şey? Ne oluyor lan?
Neden titriyorsun pasam? Öleceksin bre, sakin ol. Hadi işini bitir, yukarı gel. Ela yavrum.
Bredeus, sen ortalıkta tütün mü içersin? Yıkıl, kaybol. Pardon, özür dilerim. Ben şunu hanımefendiye verip gidiyorum. Tamam. Ben veririm onu. Sen kaybol. Hadi. Tabii sultanım. Siz verin daha makbule geçer. Ben sultan değilim ki. Sen birine benzettin. Tamam sultanım. Siz beni görmediniz. Ben de sizi görmedim ha. Sikerin tehdidine.